Talha! Ya Talha kalk Talha! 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 Uy. Ya canım koptu parmaktan. Evde yiyecek yok. Pazardan ve marketten bir sürü şey alman gerekiyor. Tamam Zeynep ya. Çabuk çabuk almalısın ya. Hadi git. Tamam ya, teşekkür ederim. Of ya. Elmas nerede? Talha beni kandırma, bir sürü elmasın var senin. Uf Zeynep, uf ya. Tamam. Gidiyorum. on bir tane zümrüt. Şöyle şunları alalım. Çabuk git gel ha. A- akşama havuç, havuçlu çorba yapacağım. Tamam gidiyorum. Oo, şunları birleştirelim bakalım ne kadar paramız ediyormuş. Bizim daha çok paramız vardı. Ne yaptınız ya? Sakladınız mı? Talha param yok diye kandırma beni. Al şu paraları. Burada mı? Of Zeynep. Of ya. Bahane bulup gitmezdim lan. Sende de bayağı bayağı para varmış. Hmm, ne alacağım? Aman al bir şeyler işte. Of arkadaşlar of. Zeynep'in de sağ sol belli olmuyor. Bir sürü şey istiyor. Gidip almam lazım şimdi. Hmm, pastaneden pasta istedi. Şimdi ne istemişti? Ekmek. İki ekmek istemişti. İki ekmek alalım. Bakkal amca iki ekmek aldım. Ne kadar? Üç lira yeğenim. Tamam. Üç lira koydum hemen. Ben gidiyorum. Git bakalım yeğenim. Üç ekmeğimizi aldık. İki tane de kek istemişti. Zeynep e, şey Hale, Hale abla iki tane ekmek alacağım. Al bakalım Talha'cığım. İki tane pasta alalım. Üç pasta alalım. Zeynep sevsin. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim. Üç pasta aldık. Şimdi sonra arkadaşlar Zeynep'in istemediklerini alıyoruz belki ama çık bakalım şöyle. Şimdi pazara uğramamız lazım dedi. Hemen şöyle gidelim. Yeğenim yeğenim. Ne oldu elmacı amca? Altın elma istiyor mu böyle böyle? Yok amca, bizde altmış bir tane var zaten. Ne? <laughs> Arkadaşlar bizde çok şey bulunuyor. Zengin olduğumuzu bilmiyorlar. Ben beş tane pancar alacaktım. Ee, pardon iki üç tane pancar alacaktım. Ne kadar pancarcı abi?
Yeğenim sekiz T L.
Hemen verelim. sekiz altın mı?
Evet.
sekiz altın hemen vereyim. Hatta ben sana şunu maaşın olsun. Direkt atayım.
Aferin yeğenim. Teşekkürler.
Bir tane kabak istemişti arkadaşlar. Şöyle alalım kabağımızı. Kabak tatlısı yapacakmış. Bir tane karpuz istemişti. Alalım şöyle. Şöyle altı tane, beş, e, dört tane de patates istemişti. Ee,
Yeğenim paralar paralar.
of unuttum pardon ya. Size, size de pardon diyorum ya amcalar.
Yeğenim bu kadar ne ya? İkimize bölüştür.
Tamam bölüştürüyorum amcalar ya. Siz de her şeyi kırıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle hepsine bölüştüreyim. yirmi bir yirmi bir. Evet şöyle. Şöyle yirmi bir yapacağız. yirmi bir yirmi bir bölüştürmem lazım.
Yeğenim bana yirmi sekiz lira ver. Yeğenim bana yirmi beş T L ver.
Ya siz ne, ne kadar cimrisiniz ya. İkinize de aynı parayı vereceğim amcalar. Alın bakalım. Sen de al bakalım.
Yeğenim hadi be. Bana da ver, bana da ver.
Üf, ama siz beni kazıklıyorsunuz. Al bakayım şunu da. Allah Allah ya. Kazıkladılar beni arkadaşlar. Param bitti. Ee, ben dört tane patates alacaktım.
Al bakalım yeğenim.
Hepsinden alalım arkadaşlar. Kaç lira?
sekiz lira yeğenim. Hemen ödeyebilirsin.
sekiz elmas değil mi? Aa, altın. Altın var mıymış? sekiz altın değil mi? Hemen şöyle gidelim. Ay dur ya. Almayacağım, vereceğim. Al bakalım şunu abi.
Bu ne ya yeğenim?
Amca benden olsun ya. Tamam, teşekkürler. Hepinizden teşekkür ederim. Ee, iki tane de altın havuç alacaktım. Bir de normal elma alacaktım arkadaşlar. Ee, elma elma kurabiyesi alacaktık. Arkadaşlar e, elma kurabiyesi yapacaktık. Zeynep öyle istemişti. Ee, tam bu kadar yeter. Hepinizden çok teşekkür ederim. Size de ödeyeyim hemen.
Hemen size ödeyeyim. Sana da vereyim havuççu amca. Havuççu amca, altın elmalar pahalı oluyor, zamlı oluyor. Sana kırk tane böyle elmasımı veririm.
Tamam Talha. Hep çocuklar, Talha abinize teşekkür ederim. Hadi bakalım. Teşekkürler Talha. Teşekkürler Talha. Teşekkürler Talha. Teşekkürler Talha. Teşekkürler Talha abi.
Bir şey değil ya. Zaten e, karşılıklı bir şey arkadaşlar bu. Yani sizin bana teşekkür etmenize gerek yok. Arkadaşlar bugün çok yoruldum ya. Bayağı alışveriş yaptık sizlerle beraber. Size oyun evimi tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle bizim oyun evimiz var. Enes'le birlikte oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle mutfaklı bir ev arkadaşlar. Çok güzel ev. Ben memnunum evimden. Gördüğünüz gibi mutfaklı ev. Şurada e, bazen para koyuyorlar buraya. Para, para sandık koyacağım buraya arkadaşlar. Bir, bildiğiniz bizim oyun evimiz yani. Ayrı evimiz var oyun oynamak için. Gidip bizim televizyon kapma yarışını yapmıyoruz. Ee, çok güzel bu evde satılık, gördüğünüz gibi satılık beş bin elmas verdiler. Satılık değil. Şu satılıktan çıkartayım hatta ben. Şöyle hemen çıkartayım. Şöyle arkadaşlar girelim. Ee, sonra bir de Talha ne istemişti ya? Aa, e, ne istemişti bir de Zeynep? Heh, evet evet e, şurup istemişti. Ee, abiler şurup istiyordum. Şurup istemişlerdi. Ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun köylü ya?
Siz bu kimya kimya kopyalarını hala yapamadınız mı?
Of Talha, bir yapabilsek. Bir saattir iksirleri karıştırıyorlar. Yapma diyorum sana ya, Allah Allah.
Abi bu ne işe yarıyor ya? Aa, ne bu işe yarıyor ya?
Aa, bu zombi yumurtaları ne?
Allah bu ne ya?
Ya oğlum karıştırma, zombi yumurtası mı üretiyorsun ya? Bu ne ya? Of Talha ya.
Öf, bilmiyorum ki. Ee, Savaş abi, Zeynep bir şey istedi. Ee, iksir istedi dört beş tane.
Al Talha hemen yukarıdan.
Tamam hemen alayım. Aa, burada çok güzel yer mi varmış? Ee, evet. Ee, görünmezlik iksirini istemedi Zeynep. E, sıçrama iksiri istedi. Sürat iksiri de istemişti. Sürat iksiri var mı? Olağan iksir. Ateşe dayanıklılık iksiri. Yok, ondan almaya gerek yok. Zarar verme iksiri yok. Hayır, bunu hiç istemez. İyileşme iksiri. Şöyle en çok bunlardan alalım. Tamam. Ne kadar bakayım?
Talha sana yirmi bir elmasa mal olur bunların hepsi.
Tamam, yirmi bir elması ben ödüyorum. Şöyle zaten son paramdı bu da. Zeynep'e ne diyeceğiz? Uf.
Bu zombi yumurtaları da buraya koyuyorum.
Koy Talha koy. Zaten her yeri bunlar üretti. Bir sürü zombi yumurtası birikti sandıkta.
<laughs>
Sen alışverişten mi geliyorsun?
Evet evet oradan geliyordum. Ee, size uğrayayım dedim. Ee, Zeynep birkaç tane şurup istemişti de.
Tamam hadi görüşürüz Talha. Ya siz de gidin.
Kapadılar kapıyı ya. Anlamadım ki içindeki Zeynep'e ne diyeceğiz? Bütün para bitti. Şöyle arkadaş e, şunları bırakayım hemen. Zeynep buraya bırakıyorum.
Bırak, bırak Talha hadi bakalım.
Tamam bırakıyorum. Evet hemen bırakalım. Bir sürü ilaçları şuruphaneye bırak. Tam şuraya bırakıyor. E bizde bir sürü iksir varmış zaten. Görmüyor mu? Bir sürü eksik var. Aslında evet varmış. Talha yetmedi işte ya. Ver bakayım para üstü. Ne para üstü ya? Bitirdin mi bütün parayı?
Evet.
Talha! Hayır. Şimdi kaçma zamanı. Kanalıma abone olup bildirimleri açık. Koşarken söylemek çok zor oluyor. Lütfen arkadaşlar. Lütfen lütfen. Oo, oo.
Kardeşim buraya gel. Kardeşim soluklan koşarken videoyu nasıl kapatacaksın?
Of Enes. Enes kap e,
Kanala, kanala abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.